Şu an arkadaşlar yeni solo zindana giriş yaptık. DarknessCavern diye biliyorsunuz yeni gelen. Ve ilk denememizi yaptığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yaratık şu anda bug'da olduğu için onu atak yapamıyorum. Ve onu kesmeden de zaten dungeon'ı tamamlayamıyorsunuz. Bu şekilde de böyle bir sorun var, bug var. Şimdi bunu yönetime bildirdiğimizde artık nasıl bir cevap alacağız bilmiyorum. Çünkü sonuçta benim hakkım vardı mesela, bir defa hakkım var. Ve şu an ben hakkımı kullanamıyorum. Ve yaratıkları tamamlayamadığım için de son boss'u kesemiyorum. Çünkü bu yaratık burada kayaların içinde bekliyor. Tamamlayamıyorsunuz hiçbir şekilde. Tamamlama şansınız da yok. Ve sağ olsun ilk yaptıkları her zaman olduğu gibi yeni bir etkinlik. Bu şekilde yaratık nerede yok. Yani yaratığa atak da yapamıyorum. Ama o bana yapıyor bir şekilde. Ben de burada bu şekilde kaldım. Dungeon'ı tamamlamak da mümkün değil arkadaşlar. Ve bir hakkımız da bu şekilde gitti. Çünkü boss'u görmek için %100 yapmanız gerekiyor. Ve bütün yaratıkları kesmiş olmanız gerekiyor. Ben zaten %90, %85'ini kestim. Haritadaki çoğu yaratığı temizledim ama bu yaratığı kesemediğim için yaratıkları kesmemin de bir anlamı yok. Çünkü zaten bu burada bug'da bekliyor. Bu şekilde Goblin Rogue'ye gördüğünüz gibi. Hatta bir de burada Print Screen alacağım arkadaşlar. Yönetime bildireceğim. Çünkü bu yaratık hiçbir şekilde oradan çıkmıyor. Bu yaratığa hiçbir şekilde de erişim yapamıyorsunuz. Çünkü bak gördüğünüz gibi kayanın içinde bekliyor. Etrafını dolanıyorum. Etrafını dolaştığımda da yaratık burada yine aynı şekilde kayanın içinden bana atak yapıyor arkadaşlar. Ben oraya nasıl gideceğim? Uçacak mıyım? Bilmiyorum. Kanat takmam gerekiyor. Öyle bir sistem gelmedi henüz sanırsam ve gördüğünüz gibi hala vuramıyorum. O oradan bana uzaktan okunu atıyor, <laughs> zehirini atıyor, her şeyini yapıyor. Ve şimdi bunu yayında yapmış olsaydım, yayın açmış olsaydım Twitch'ten daha net bir şekilde herkes canlı canlı görmüş olurdu. Ama ben şu anda video hazırlıyordum. Yeni solo zindanın videosunu DarknessCavern arkadaşlar. 17.118. odadaymışım şu an ve odada gördüğünüz gibi son boss'tan drop alır mıyız ümidiyle giren arkadaşlar için diyorum. Öyle bir şansınız yok çünkü böyle kayanın içinde bir tane yaratık kalıp size dungeon'ı bitirtmeyebiliyor.
Ve <coughs> dediğim gibi bu dungeon'da bu şekilde yalan oldu. Sürenin bitmesini bekleyeceğiz. 3 dakika sonra zaten dungeon otomatikman bize atacak. Geçmiş olsun diyelim ve diyelim arkadaşlar. Zaten son boss'umuz da şuradaydı. Eğer buradaki yaratık burada kalmamış olsaydı biz de bu yaratığı kesmiş sayısaydık. Bize son boss'umuza gidip son boss'umuzu kesip dungeon'ımızı sonlandıracaktık. Böyle can sıkıntısı bir olay. Bunu daha önce solo zindanda yaşamıştım. Hatta videosunu da çekmiştim. Ve ilk girdiğim dungeon'da, ilk girdiğim solo zindanda bu şekilde bir bug'la karşılaşmak gerçekten üzücü. Tanıtım amaçlı video çekmekte amacım, son boss'u göstermekte amacım. Ama son boss'u sizlere gösteremedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama siz de herhangi böyle bir sorun yaşıyorsanız direktmen hemen bence tiketini atın, bildirimini yapın. Buradan geliyorsunuz Rol Asistan'dan. Buradan süremiz de varmış. Bak Rol Asistan'ımıza kullanmıyoruz zaten. Yardım bölümünden direkt desteklerinizi atabilirsiniz bileti. Ve şu an ben birazdan oluşturacağım bu bileti. Göndereceğim. Ve merak ediyorum nasıl bir cevap alacağım. Sizlere bu cevabı da arkadaşlar ayrıca videosunu çekip göndereceğim. Dur bakalım konu hakkında nasıl bir dönüş yapacaklar. Yani ben bu sorunu bildireceğim. Bu sorun şu anda benim de başıma geldi ve ilk zindanım da başıma geldi. Diğer arkadaşların da illaki başına gelen vardır. Nasıl bir tavır sergileyecekler, nasıl bir dönüş yapacaklar. Bunu da ayrıca sizler için arkadaşlar, hatta yayınımda, Twitch yayınımda da online yayın kanalından da beni takip edebilirsiniz. Orada sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Şu an 5 dakikalık bir video oluşturmuş oluyorum. Aslında videoyu uzun çekiyordum. Ben başından almıştım videoyu ama bu sorunla karşılaştığım için videoyu sonlandırdım. Çünkü dungeon'ı tamamlayamadım. Sadece buradaki bug bölümünü çekmek istedim şu an. İzleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de aynı sorunu yaşıyorsanız arkadaşlar lütfen bildirimde bulunmayı, şikayet etmeyi unutmayın. En kısa zamanda umarım bu tür sorunlar da giderilir. Şimdi size güzel oyunlar diliyorum. Eğlenceli oyunlar diliyorum. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize iyi PK'lar.